Adam ağzıma sıç.
Garibim benim ya. Kardeşim ya buraya geleceksin ya da öleceksin. Ah! Evet. Lou alacak param yoktu. Hem alamadım. Hem maxlayamadım. Olsun be. Olsun. Bu da böyle olsun. Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hızlıca kupa kasmaya devam ediyoruz ve ben Lou alamadım. Lou alamamamın sebebi Google Play'imde bir problem var. Hiçbir ödeme yöntemini kabul etmiyor. Neyse, videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de altına güzel yorumlarını atarsan senden tatlısı yok. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet sevgili dostlar, ilk maçımıza geldik. Bir tık sesini kısayım şunun. Aslında bol çim olmasını isterdim çünkü Shelly aldım ve nasıl bekleyerek kupa kasılır onu göstermek istiyordum sizlere. Hıms. Peki. Hmm. Ortadakini emek. Biz kutu toplayalım. Millet birbirini yesin ya. Ne diyorsunuz? Bence makul. Müthiş. Müthiş mel. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlar? Videolarımı beğeniyor musunuz? Ne diyorsunuz? Bütün mermilerimi harcadım. Şöyle bir burayı... Ben burada nasıl? Kardeşim bak ayıp. Ayıp sana be. Hayır. Ah! Sana bir şey diyeyim mi? Ya Rabbül Alemin. Bu nasıl bir oynayış? Arkadaşlar bu arada benim bağırışlarım, çığırışlarım böyle e, bilerek yaptığım şeyler değil. Refleks olarak, kusura bakmayın o yüzden rahatsız olanınız varsa. Ölmek istemiyorum. Kardeşim. Tamam. üç kupa üç kupadır. Allah bin bereket versin. Hemen diğer maçımıza geçiyoruz. Go. Evet, ikinci maçımıza geldik sevgili dostlar. Dostlar cihazım diyesim geliyor sürekli. Aslında bu kelimeyi pek sevmiyorum. Hmm. Sen onu al sakince kardeşim. Ben de bunu alayım sakince. Vursana ona bir tane daha. Ne diyorsun? Güzel. Bir daha vur. Çok iyi. Abi. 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 Heh. Ölüyorduk lan. Abi ben yani baktığım yöne doğru gitmiyor mu benim aksesuarım abi? Ya herifin içine girip iki tane sıksam ölüyor yani çünkü. Mevzu bu. Evet arkadaşlar, şimdi bekleyerek kupa kasacağız. İnşallah her şey tahmin ettiğim gibi olur.
Yiyin birbirinizi lan. Yiyin birbirinizi.
Burada olay bu. Millet birbirini yesin. Bak mesela şunu almaya gelecek. Aa, what the fuck? Kardeşim biz burada bir olay yapmaya çalışıyoruz. Ayıp ama yani. Bu bait olarak kalsın diyeceğim ama bunu alan hızlanacak değil mi? Hmm. O yüzden go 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 go. Şurada birileri var mı? Güzel. Hmm. Öyle mi dersin bebeğim? Güzel. Oh!
Adam ağzıma sıç.
Altı kupa altı kupadır abi. Allah bin bereket versin. Burada mevzu şu. Kupayı az da çok da olsa almak abi. Bugün Mustafa yok yanında. Zaten çok gerginim. Üçüncü maçımıza geçelim hemen. Go. Evet sevgili dostlar. Üçüncü maçımıza geldik. Brock o taraflarda. Hmm. Şuradan bir emikleme operasyonu yapabilir miyiz? Vur kardeşim. Vur aslanım benim. Fıçı adam. Severim bunu. Bayağıdır da oynamıyorum aslına bakarsan. Bu arada arkadaşlar inşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur su. Kankacığım teşekkürler, bana yardım ettin. Allah bin bereket versin. Sık bir tane daha. <laughs> Bu arada bu aksesuar hangisiydi, ben onu unuttum lan. Neydi lan bu? He, bu benim ilk aksesuarım, biliyor musun? Bu benim ilk göz ağrım lan. Benim kameram çok mu büyük? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim sevgili dostlar. Kardeşim seni keserim bak. Aynı köyün çocuğuyuz. Bak yapma. Biraz kameramı küçülteceğim ya. İçim rahat etmedi. Biraz küçülteyim abi. Evet, internet bağlantım olmadığını söylüyor ve bekliyorum çimde. Aslında alan daha da yukarı doğru daralacak fakat. Zink zink. <laughs> Buna bayılıyorum bu arada. Kardeşim bak seni döverim. Seni döverim ya. Zink zink. Müthiş. Sen kimin üstüne koşuyorsun bu arada? Kardeşim benim üstüme niye koşuyorsun ya? Yalnız alıyordu biliyor musun? Şurada canımızı dolduracağız. Ortada bir yer, bir mesken tutacağım kendime. Hmm. Kardeşim sen daha kiminle dans ettiğini bilmiyorsun galiba. Neyse abicim, mis gibi bir karşılaşmaydı. Hemen dördüncü maçımıza geçiyoruz. Go. Evet sevgili dostlar, Darryl'la dördüncü maçımıza geldik. Bu arada şöyle bir şey var. Abi diğer YouTuber'ları takip ediyorum. Şöyle bir muhabbet var. Ya herkes magazinsel şeyler yapıyor abi. Yani kimsede böyle bir gameplay yok yani. Hani gameplay yapayım aman bilmem ne. Öldüm bu arada ben. Ne yapışkan bir şeymişsin be kardeşim ya. Seni alacağım ama biliyorsun değil mi? Yani o yüklere ihtiyacım var bebeğim. Oh, almışsın tabii kostümü de.
Dynamite.
Evet, birbirlerini yesinler. Burada amaç kupa kasmak abi. Kupa kas... Anam. <sighs> Ödümü kopardın. Valla benim taktiğimi bana yap bana yapıyorlar. Gerçi bu genel bir taktiktir diye düşünüyorum. Bunu çünkü akıl etmeyen adam yoktur. Bu arada yükümüz az abi. Yükümüz az. Başka yükler de lazım bize. Tamam, tamam. Müthiş. Onu da alalım. Onu da alalım ve şöyle zöngür diyelim gidelim. Bir kişiyi daha öldürmem lazım. Yüküm hiç yok. Burada mısın acaba? Burada olsan çoktan beni emiklerdin diye düşünüyorum sevgili dostum. Kardeşim birbirinizi yiyin. Ah! Kardeşim kaçarsam seni keserim yalnız. At bakalım yeğenim. <laughs> At bakalım.
Karşım ne diyorsun? Karşım ne diyorsun? Çok güzeldi. Dördüncü maçımızda da birinci olduk. Shelly ile maçlarımız biraz şanssız geçmiş olabilir. Olsun. Evet geldik son maçımıza. İnşallah bunda da bir birincilik alırız. Ben bu şampiyonu bayağıdır oynamıyordum. Bayağıdır oynamadığımı da pişman oldum şu an. Ne bu diyorsun lan? Nerede oğlum bu kutular? Ne diyorsun ya? Arkadaşlar bunu denemeliyim. Bunu denemeliyim. Hayır. Çok iyi kaçmadım mı oradan? <laughs> Ana. Ben iki yük daha almadım mı lan? Tamam kardeşim vurma be. Ayıp sana be. Burada bir şey konuşmaya çalışıyoruz yani. Ayıp sana. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyordum ben daha demin. Yarım kaldı bir pozisyondan ötürü. Ya bütün YouTuber'lara bakıyorum abi. Herkes magazinsel şeyler paylaşıyor. Hani bilmem ne hayat hileleri, bilmem ne cart hileleri, curt hileleri. Yani anlamadığım bir şey var. Bu oyunda böyle gameplay'ler izlenmiyor mu abi? Kardeşim ayıp size. beş kişi kaldık. Evet bu çocuk da kaldı alanda. Şöyle kendimizi bir siperlik yapalım şuradan. Tamam. Oh oh. Colt altı olmuş. Bu maç biraz sıkar abi. O yüzden şöyle bir hmm, ne yapsaktısı acaba? Güzel kargaşadan yararlanmak diye bir şeyimiz vardı bizim. Ben var ya bu oyunu okuyorum abi. Aa, ne oluyor ya? Ha, gelmedi. Ulan keşke gelseydi ya. Hiç de yükü yok garibimin. Oğlum sen bunlar dağıtıldığında sen neredeydin ya? Neredeydin yavrum? Bak acıdım çocuğa ya. <laughs> Herif intihar ediyor. İntihar etme bebeğim, gel buraya. Gel kardeşim benim, gel. Ya çocuğu. <laughs> Çok iyi. Garibim benim ya. Kardeşim ya buraya geleceksin ya da öleceksin. Bak. Kardeşim kendine çok dikkat edin. <laughs> Oğlum bu maç çok komikti ya. İnanılmaz. Bu arada sevgili dostlar beş maçın üçünü birincilikle, öbürlerini de hatırlamıyorum ama kupa aldık. Kupa almak çok önemli. Bu videomuz da böyle olsun sevgili dostlar. Eğer videoyu beğeniyorsan sevgili dostum kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de güzel yorumlarını atmayı sakın unutma sevgili dostumcuğum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sayonara.